Evet dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kirazlarımıza e, kurt ilacı atacağız. Börtü böcekten kurtulması için suyumuzu koyduk ağzına kadar. Bakın, suyumuz ağzına kadar koyduk. E, genellikle şunu soruyorlar, hangi ilacı atıyoruz diye. Postman eskiden kalan e, bizde ilaç bu olur. Postan. Şu var, Dekan iki buçuk L C bu olur. Şunu yeni aldık. Ee, Kosinüs diye geçiyor. Bunlar olur. Kaç miligram atıyoruz? Evet, Kosinüs'ten yeni aldığımızdan şırıngayımızı çekeceğiz şimdi. on miligram. Arkadaşlar dikkat. on miligram. Kosinüs. Dostlar on gram çektik. Ucunu çıkarın. Ucu e, şey almaz, engeller. on miligram çektik. Şimdi bunu şeye atacağız. Makinemize atacağız.
Tamam.
Ha, atıyoruz.
Hmm.
Şöyle bu karışacak. Şöyle salladığımız zaman o yerine oturur. Hatta çek bırak, çek bırak. Hı. Çektir bırak. İttir. Heh. İçindeki kalmasın diye. Hı. Tamam. Şimdi bunu kapağını kapatacağız. Tabii öncesinde şunu takacağız.
İyi, sizin eski aşağı falan varmış.
Aa, belki bunlar ceviz. Armut var.
İlaçlama makinemiz e, otomatik. Şurada düğmesi var. Bastığımızda çalışmaya başlar. Şimdi bunu sırtıma alacağım ve e, kirazla atmaya başlayacağız. Bunlar elma ağacı, kirazda yukarıda.
Dur sizin.
Dostlar, e, kiraz ağacımızı ilaçlamaya geldik. Kosinüs adlı ilacı tulumbamıza attık on miligram. Şimdi de şöyle kirazlarımıza sıkıyoruz. Şöyle her tarafına değecek şekilde. Bunu yapmazsak ne olur? Bunu yapmazsak olmaz. Çünkü kurtlanır bunu yapmazsak. Onun için bunu yapıyoruz. Bu ilacı şeftali ağacında atabiliriz. Kayısıya atabiliriz. Sıkıntı yok. Böyle kolayca sıkıp ilaçlama yapabiliriz. Bu kadar basit. Zoru yok. Herhangi bir e, sorunuz olduğunda, sıkıntınız olduğunda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin.